Arkadaşlar Angry Birds'ün vurmasını yapacağız. Hadi bakalım.
Angry Birds'ler mi bunlar İpek?
Evet, bu da kedicik. McDonald's'tan aldık.
Hmm. Kartların da var. Hmm, Angry Birds'ün bir sürü halleri.
Hadi şimdi vuralım.
Hadi bakalım başla. Oo, başarılı. Şimdi şu Hello Kitty'yi vur bakalım İpek. Al bakalım. Bu da Angry Birds.
Şu kuşu.
Kuşu, evet.
Müzik kuşu.
Bir, iki, üç. Bravo. Tak bakalım anneciğim kızgın kuşunu.
Evet, bu da benim yapışkan balonum.
Şimdi yumur yumurtayı mı devireceksin İpek?
Bir de Cinderella. Bir de fare Cinderella.
O, o Angry Birds'e bakalım mı bir? Şişkoymuş herhalde o Angry Birds.
Evet, bu da şişman.
Hadi bakalım. Hayır, o zayıf. Hadi.
Hayır.
Bir, iki, üç.
Oo.
Bravo.
Evet.
Hadi bakalım. Çok zevkli değil mi İpek?
Evet.
Şu Hello Kitty'yi de bir vuralım mı?
Evet.
Hadi bakalım. Nasıl vuracaksın şimdi bir bakalım sana.
Şimdi seyredin arkadaşlar. Çok seveceğim.
Vay canına. İpek bak iki tane arkadaş Hello Kitty kızgın kuşu bekliyor galiba.
Bir, iki, başla.
Bir, iki. Wow. Vay canına İpek. Nasıl vuruyorsun böyle sen?
Bu çünkü zayıf.
<laughs> Zayıf Angry Birds'le mi? Aa! <laughs>
Yeah, yeah, yeah.
Ama ama daha koymamıştık.
Evet.
Koyalım şimdi.
Koyalım.
Şöyle. Yumurtalar da burada. Hadi bakalım. O kuşa bakabilir miyim bir? Hmm, o da sevimliymiş ama.
Ama o da kızgınmış gibi.
O da kızgın, evet.
Oh, yeah.